Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Vessalâtu vesselâmu alâ Rasûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem ve alâ âlihi ve ashabihi ve ezvâcihi ve etbâihi ilâ yevmiddin ve alâ cemî'il enbiyâi vel murselîn ve âlihi ve âli kullin ecmaîn ve alâ cemî ibâdillâhis sâlihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Teala ve Tekaddes Hazretlerine, celal zatına, kemal sıfatlarına layık hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun ki yokluk aleminden bizleri varlık alemine göndermiş, varlık alemine gelmeden bütün zaruri ihtiyaçlarımızı halk etmiş olan o Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerine borçlu olduğumuz şükür görevimizi muhakkak yerine hakkıyla götürmekten aciz olduğumuzu itiraf eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hürmeti için bizatihi Allahu Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerine kendi varlığıyla kendi zatına müracaat edip hem görevlerini hakkıyla görevlendirmiş olan hamidinlerle bizleri heşretmeyi, şakirinlerden bizleri neşretmeyi, müttakinlerden bizleri neşretmeyi, Resul-i hürmetine onunla tevessül ederek Allah-u Teala'dan temenni ve niyaz eder. Tabii ki dünya hayatımız fani, çile meşakkat alemi, her gelen geçmiş biz de göçeceğiz. Herkes yolcu, biz de yolcuyuz. Onun için bize bir hitab-ı ilahi gönderdi. O da Rahmaniyetinin gereği. Çünkü Er-Rahman allemel Kur'an. Allah Rahman olduğu için size Kur'an'ı öğretti. Ha, ilahi gazebe belalara müptela olmayıp kurtulasınız diye bize de muallimi Allah Kur'an.
Halakal insan allemehul beyan. İnsanı da yarattı ama insana da anlama, anlatma kabiliyeti verdi. Bu çok önemli. Biz dinleriz, çok şeyler anlarız ama <clears throat> her şey çalışmayla olduğu gibi alışamadık ki bir kelime öğrensek de eve gidince çocukları onu anlatmaya gayret etsin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin <clears throat> sohbetine gelince sahabiler giderken hanımları onları karşılar. Biraz Allah'ın halis kullarıyla kendi hallerimizi mukayese edelim. Bu sefer derler ki Resulullah Allah-u Teala bize ne emretti bugün? Bir şey emrettiyse bize de oradan yaşayalım. Ta ki Beni Nazır kabilesinden bir felç hastası vardı. Bunun iki oğlu vardı. İki oğlu vardı. Birisi bir sefer Resulullah'tan sohbet etmeye, o birisi babasına hizmete kalır. O bir sefer nöbet değişir. O gider sohbete, o da babasına hizmette kalır. Tabi İslam'ı bu işk-ı muhabbetle karşıladıkları için her şeylerini kısa zamanda düzeltmiş olmuşlar. Bakarız ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin on üç sene devrinde dünyada ne kadar insanlar Müslüman oluyor ve nasıl sadakatli Müslüman oluyor. Biz de bin sene vaaz etsek bir şey değişmiyor. Mühim mesele <coughs> anlaydı ki Allah rızası için anlatıp dinleyenler de yaşam için dinlemesi lazım. Bu hayalat değil, ilahi kelamdır. Allah ne emrediyor? Şimdi biraz bakarsın ki bir yerde bir belki geleceği vakitte ne hazırlıklar yapılıyor, kıyametler, talaşlar, her ülke seferber olur. Ama Allah'ın kelamını dinleyeceğiz. Onun için <clears throat> bu Yüce Allah rahmaniyetinin gereği, Kur'an-ı Kerim'i bize öğrettiğini, anlama, anlatma kabiliyetini bize ihsan edip bizleri uyarmıştır.
Ve <clears throat> arkasından da Allahu Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri rahmeten lil alemin olan, bütün alemlere rahmet olan Hebibi Ahmet Resulü Muhammed'i bizlere Resul gönder. Onun için <clears throat> onun da kıymetini, kadri kıymetini bilemeyip yanlış yanlış yollara düşenler çok. Allah-u Celal Teala ve Tekaddes Hazretleri rahmeten lil alemin deyince bütün alemlere, yerlerde, göklerde, arşta, kürsüde, meleklere de rahmet gönderilmiştir. Yarın da mahşerin sultanı olacak. Hesap aleminde, muhasebe başında dikileceğimiz an, o da orada Resul-i Ekrem'in huzurunda dikilecek. Çünkü Allah-u Teala işte ümmetin, işte ümmetindir. Sel tu'di, iste vereyim sana. Feşfa tüşfa. Kime şefaat edersen sana şefaat ettir. Bu makam Resulullah buyuruyor ki, o makama beni götürünce Allah-u Teala içimde öyle felih kelimelerle, fasih kelimelerle Allah-u Teala'yı hamd ettim. O kelimelerle Allah-u Teala dünya ahirette başkaları tarafından methedilmeyen, hamd edilmeyen kelimeler orada ilham eder bana. Onun için o Peygamberimizin o yüce makamı hürmetine, makamı Mahmud'u hürmetine, ondan da her an şefaatine muhtaç olduğumuzu bilerek her an şefaatinden yardım talep etmeyi unutmamalıyız. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rahmeten, rahmeten lil alemin olan gönderdikten sonra da dünyaya kendi kendine bırakmadığını, nasıl onu eğittiğini Peygamber tanımak gerek. Şimdi diyor ki elem neşrah leke sadrek. Ey Habibim, senin könsünü açmadık.
Çünkü rivayetlere göre iki sefer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Cebrail ile Mikail gelip onu <clears throat> Efendi sallallahu aleyhi ve sellem bir kalp ameliyat etmişler. O kalbin içerisinde tabii ki bir aileden geliyor, İslam olmayan aileden. O yenilen haramlar kalbin içinde bihtileşiyor. Onu yıkattılar. Ondan sonra <clears throat> tabii ki ulema diyor ki onu da zemzemle yıkadılar. Bu anlatıyor bize ki zemzem Kevser gölünden faziletlidir. Kalbin önce eğer daha kıymetli bir su olsa ondan yıkarlar. Kalbini yıkadılar, tikti kalkıyor. Bir işte Helime'nin koyunlarını beklerken tabii arkadaşları görünce ağlayarak koştular Helime'ye. Efendi sallallahu aleyhi ve sellem, o da kadın korktu çünkü efendim emanet aldığı bir çocukmuş. Bir de Miraca giderken Elem neşrah leke sadrek, biz senin göğsünde tarlık var idi, seni ameliyat edip o tarlıklarını kalbinden çıkarmadık. Bir de Peygamberimizin bir tarlığı var idi. Başka derdi yoktu. Yatarken derdi oydu, kalkarken derdi oydu. Acaba İslam dünyaya, insanlık alemine nasıl yayılacak? Ta ki Hazreti Hatice annemizle evlendikleri gece odaya girmişler. Resulullah elini koymuş kulağına, başını büküp başladı düşünmeye. O düşününce Hazreti Hatice de dertlendi. O da başladı düşünmeye. Biraz sonra <clears throat> Hazreti Hatice, ya Emin, eğer benimle evlendiğinden dolayı mesrur olmayıp belki bazı sebeplerden sonra müteessir oluyorsun, bütün servetim senin olsun, sen üzülme ayrılalım.
Nerede ne düşünüldüğünü iyi düşün. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ah ya Ayşe, ben onu mu düşünüyorum? Ben şu dünyada İslam'ın nasıl yayılacağını düşünüyorum. Dedi ona ya Emin, sen de bu himmet, bu azimkarlık varsa yetmiş tane dünya kadar dünya olsa İslam oraya ulaştırırsın. Onun İslam yayılmaya başlayınca elem neşrah leke sadrek. Ha gönlü genişledi, rahat etti. Ve vazana anki vizrek. O düşünce, sıkıntı, tarlık, İslam'ı nasıl ulaştıracağım, nasıl tebliğ edeceğim gibi düşünceler de onlar da çıktı senden. Daha
Ellezî enqaza zahrak.
ellezî engaza zahrak. Öyle düşünceler beynini büktürüyordu sen. Bizim onu anlamamız mümkün değil. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğe başladığı günleri hem okuyun hem de iyi düşünün. İlla ki. O gün neler çekmiş. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'nin karşısında gidip secde edemezdi. Bir günde tenha vakit gitmiş oraya. İki rekat namaz kılacak. Allah kabirlerini ateş doldursun. Ebu Cehil bir de Velid olan kafirler bir yere bir deve kesilmişti. Gittiler onun bağırsaklarını öyle arkadan geldi yekten secde diyeceksin attı üzerine. Kimse sahip çıkamaz ona. Kim çıkacak? Kim? Çocuk Hazreti Fatıma radıyallahu anh. Allah şefaatinden nail etsin. O geldi biraz. Hakaret ettiler, laflarını çok çekti Resulullah'ın sırtından bıraktı. İşte o Resulullah'ın o çilelerini daha sahip gidilmez bir akıl. Vezana hangi vizirek. Sıkıntı yüklerini aldık arkandan. Elhamdülillah bizimkilerin de çok almış ama bizim yükümüz yokken yüklü zannediyoruz kendimiz. Çünkü dünyayı sırtımıza yüklendik.
Sıkıntı, talak, kıyamet, hep dünya. Hep dünya. Çok, akıbeti çok güzel olmaz. Evet.
Ve rafa'na leke zikrek.
Ve rafa'na leke zikrek. Bak senin ismini ne kadar yükselttim. Allah-u Teala sevdiği Habibine ne diyor? Senin ismini ne kadar yükselttim. Ne kadar? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyor. Allah'ın ismiyle karşı karşıya gidirip onu iman şartı kılmaz. O makamda kimse yoktur. O makamı Mahmud'dur. O Habibinin makamıdır. Allah-u Teala da o Habibi <clears throat> o Habibi bize Resul gönderiyor. O Resul'ün kadri meziyetini çok iyi düşünmeliyiz. Büşra lena ma'şerel İslam inne lena minel enayeti rüknen gayre münhedim. Nazım Fahim der ki, ey İslam cemiyet toplumu, size de müjde olsun, bize de müjde olsun. Bize bir sarılacak direk gönderdi Cenab-ı Hak. Hiç yıkılmaz. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Evet.
Fe inne ma'al usri yusra.
Ee, yine Habibine seslenir, bizi de teselli ediyor. İnne ma'al usri yusra. Her zorluğun önünde iki kolaylık vardır. Ne olursa olsun. Ama bu iki kolaylığı biraz düşününce müminler için biraz daha geniş imkanlıdır. Ya kurtulursun ya ölüp cennete gider. Müminin yaptığında eksikliği yok. Ama öbürlerincisi tek taraflıdır, sadece dünyadır. Ve inne ma'al usri yusra. Yine Allah-u Teala dünya işlerinizin bütün darlıklarının karşılığında sabırlı olun, muhakkak iki kolaylık vardır. Fe idâ ferâte fansâb. Ey Habibim, namazı kıldım bitirdim diye düşünme. İbadetle kendine meşakkat.
İyi düşünelim, bakın kim bu, nasıl yaratılmış, nasıl peygamber, nasıl rahmeten lil alemin. Allah der ona demiyor ki tamam sen benim sevimli kulumsun, haydi git yat aşağı. Feyde feragate ibadetlerinden birini bırakarsan, bense daha meşakkatli bir ibadet değil. Onun için insanoğullarının <clears throat> ibadet eğitiminde bir bilançosu var. Evvela bu ayet-i celileden alın. Bir insan çok tembel ise, namazlarına gafil ise ona çok ibadetle emreder. Çok ibadet eder, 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 eder de sonra Allah'ın emrettiği çok kolay gelir. O çok ibadet ettiği vakitte Allah'ın emirlerini yerine getirince hiçbir şey de yapamadığını zanneder. İbadetlerin de kabul olmasının şartı o. Çünkü ibadetler dua makam alemi var, oraya yükselir. Ama insanların dua makamında ibadetlerinin yükselmesi için yedi kat gökte müfettişleri var Cenab-ı Hak. O, o işin içinde ne karışmıyor, ne karışmıyor, karışmıyor, karışmıyor. Ona göre hep geri döndürdüler. Bir imtihan var, bu yalnız Allah'a aittir. Bu kul ibadetini ihlaslı mı yaptı, yoksa riya desinler için mi yaptı? Bu sirdir, bilinmiyor. Oraya kadar gider, huzur Rabbul İzzet'te der on meleğe ki, Cedir bu ibadeti onun sahibinin yüzüne vur. Bu başkası için ibadet etti. Ben ortak istemiyorum. Benim ortağa ihtiyacım yok. İbadete de ihtiyacım yok. Ona de ki bunu versin, o kimi görsün de ne duysun dedikleri kişilere de onlardan alsın mükafat. Ne olur sonra diyor ulema, ibadetleri geriye dönenler düşünürler ki çok ibadet ettim. Çok ibadet, ya ne eksiğimiz var ya, her şey tamam. Ama bir insan da eğer <clears throat> Allah'ın kulu olup ihlasla ibadetlerini tamamlayıp ibadetler de huzuru Rabbul İzzet'e yükselince yanında bir şey görülmüyor. Onlar görülmüyor, o zannediyor ki hiçbir şey yapmaz.
Onun için <clears throat> fîzâ feragate fensab, kurtulduğum vakit tabi ibadet işim bitti diye de var. Diye hayır hasenat işlerle hayırletme, kendine meşakkat ver. Ve ilâ rabbike fergab. Rabbına kavuşma rağbetini unutma. Ben gönderdim seni. İmtihana gönderdim. Tebliğ görevi verdim sana. Ama sen dünyaya kapılma sakın. İlâ rabbike fergab. Rabbine kavuşmaya rağbetini artır.